Ramazan'la beraber ve baharın girişiyle beraber herkeste bitkinlik, halsizlik, yorgunluk şikayeti gündeme gelmeye başladı. Tabii bunun için de havaların değişmesinin psikolojik olarak bizi etkilemesi var. Onun dışında gün içinde ara öğün yapamamız, öğün alamamamız, su içemememiz var. Peki bunları önlemek için ne yapmalıyım? Tüm gün yorgunum, yerimden kalkamıyorum, enerjim yok diyenler için. Birincisi, yorgunluğu almada çiğ sebze ve meyveler antioksidan kaynaklı olduğu için bizim için çok önemlidir. Yani yeşillik salatalarımızı, mandalina, portakal, kivi, elma, armut, nar bunları beslenmemizin içine koyalım. Onun dışında süt, yoğurt grubu önemlidir. Hocam yoğurt yiyince uykum geliyor. O zaman sütten destek alalım diyorum ama kalsiyum kaynağımızı koyalım. Artı enerji vermede sert kabuklu yemişler dediğimiz fındık, ceviz, badem bunları mutlaka ara öğünümüze koyalım. Hem çok güzel bir omega 3 kaynağıdır, yani kalbimizi besliyor olur, hem de gün içindeki zindeliğimizi arttırmada fayda sağlar. Gene bağışıklığı düşürmemek adına sahurlarda eğer kişinin herhangi bir şeker problemi yoksa bir tatlı kaşığı kadar bal ya da pekmez doğal olanlarından eklenmelidir. Onun dışında su içmemek gene bahar yorgunluğunun ya da halsizliğin nedenleri arasındadır. Suyumuzu içiyor olalım. Artı asitli gıdalar, bunların işte vücudu yorucu, geride bırakıcı etkisi vardır. Onlardan uzak durmaya çalışalım ve bu bahar günlerinde psikolojimizi daha güzel düzenlemek için gün içinde maalesef daha çok evlerde olduğumuzdan dolayı ya da oruçluyken enerjimizin bir tık daha düşük olduğundan dolayı iftar sonrası açık alan yürüyüşler yapalım. Yani ev dışı ortamlarda bir sosyal aktiviteden destek alalım.